Merhaba hanımlar, Necla ile Oya Sanatı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yine bir boncuk oyası yapacağız. Ben çok beğeniyorum bu modeli. Siz de beğeneceksiniz. Evet. Şöyle küçük bir tane başlamıştım. Onu göstermekle başlayayım hemen. Burada bugün ben yeşil ve pembe rengi kullandım birlikte. İkisinin uyumu da güzel oluyor. Özellikle bu tür oyalar şöyle beyaz yazmaların kenarlarında çok güzel oluyor. Şu şekilde göstereyim. Evet, oldukça güzel duruyor bunların kenarına dikildiği zaman. Evet, hemen başlayalım birlikte. İpimiz yeşil ve şöyle pudra rengi, pudraya pembeye bakan bir boncuğumuz var. Şöyle hemen iki tane zincir çekiyorum. bir, iki. iki tane zincir çektim. iki tane zincir çektikten sonra üç tane boncuk akıtıyorum şöyle. üç tane boncuğu sık iğne ile bağlıyorum. Sonra bir, bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. iki tane boncuk daha akıtıyorum. Akıttım. Sonra tekrar kapattım. bir, iki, üç tane daha zincir çekiyorum. Şöyle hemen pembe boncuğumuzun döndük, üçlü aldığımızın şurada arada bir tane kalacak şekilde oraya sıkıştırdık. Sonra hemen üç tane daha boncuk akıtıyorum. Şu üç boncuğu da aldım. Boncuk şöyle çeviriyorum. Aynı yere batıyorum sık iğne ile. Şöyle. Sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Şurada bir boncuk daha alıyorum araya o üç boncuktan. Şu tarafta bir tane kaldı. Sonra bir tane zincir çekiyorum. Dön, döndürüyorum şöyle oyayı. Sonra şuradan bir boncuk alıyorum. Bu beş zincirimizin içerisini dolduracağız. Bir tane boncuk aldım. Birinciyi yaptım. Bir tane daha aldım. İkinciyi yaptım. Bir tane daha akıttım. Üçüncüyü yapıyorum. Toplamda beş tane yapacağız. Bir tane daha aldım. Beşinciyi yapıyorum. Bir tane daha akıtıyorum.
Evet. iki, dört, beş tane oldu. Hemen bir tane zincir çekiyorum. Zincirimizi şuradaki üçlü boncuğun bu tarafta, biz kendinizden tarafta bir tane kalacak şekilde araya giriyorum. Şöyle. Sonra şu orta kısma geldiğimizde hem dönerken hem bu tarafta hem diğer taraftan gelirken üçer boncuk alıyoruz. Onu hiç unutmazsak bu modeli kolayca kavramış oluruz. üç tane daha boncuk aldım. Şöyle çeviriyorum. Aynı yere batıyorum yine. Sonra üç tane boncuk çekiyorum buradan. Zincir çekiyorum pardon. bir, iki, üç. üç tane zincir çektikten sonra bu kez iki tane boncuk akıtıyorum. Bu boncuğu diğer tarafta yapıyoruz. Şu tarafta. iki tane boncuğu yaptıktan sonra, kapattıktan sonra bir, iki, üç tane daha zincir çekip çeviriyorum oyamızı. Hemen o diğer ortada kalan üç boncuğun bir tane kendimizden tarafta kalacak şekilde batıyorum. Kavradıktan sonra çok kolay boncuk oyalar ama kavrayana kadar biraz kafa karıştırabiliyor. Sonra üç tane boncuk alıyorum tekrar. Demiştim ya, bu ortada dikkat ediyoruz. üç tane boncuk almaya. üç tane boncuğumuzu alıyoruz. Boncuğumuzu kapattım. Sonra şöyle çevirip elimizle aynı yere tekrar sık iğne ile batıyoruz. Sonra şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip ortada bir tane kalacak şekilde diğerinin arasına batıyoruz. Sonra bir tane zincir çekip bir tane de boncuk alıp döneceğiz. Oraya beş tane kirpik yapacağız. Evet, şu şekilde döndüm, hemen yapıyorum. bir, iki, üç, dört, sonuncuyu yapıyorum şimdi de beş. beş tane boncukla kirpik yaptıktan sonra sonra bir tane zincir çekiyoruz burada. Hemen diğerinin üç boncuğun arasına batıyoruz. Bir boncuk kendimizden tarafta kalıyor. Şurayı da keseyim de. Sonra üç boncuk alıyoruz yine. Her zamanki gibi ortada üç boncuk alacağız. üç boncuk aldık. Çevirdik. Aynı yere sık iğne ile batıyoruz. Sonra bir, iki, üç tane zincir çekip iki tane boncuk alıyoruz.
bir, iki, üç tane zincir çekip tekrar çeviriyoruz oyayı. O üç boncuk bir tane her zaman bizden tarafta kalıyor. Sonra iki buraya battık araya üç tane boncuk alıyoruz yine. Bu ortada üç boncuğu unutmazsak hiç karışıklık yok. Hemen aynı yere battık sık iğne ile. Sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektik. Sonra bir tane boncuk kalacak şekilde oraya kapattık. Bir tane zincir çekip bir boncuk alıp devam ediyoruz. Çeviriyorum. Buradaki kirpikleri yapmaya başlıyorum. bir, iki, üç, üç hemen boncuk akıtayım. dört ve beş. Bu pembe boncuk beyaz iple de çok güzel gidiyor. Oldukça güzel gözüküyor. Öyle de denemenizi tavsiye ederim. Bir tane zincir çektim. Kirpiklerimizi yaptıktan sonra hemen şuradan batıyorum. Bir tane boncuk kendimizde kalıyor. İki tane diğer tarafta. Sonra üç tane boncuk alıyoruz ortaya yine. Hem gelirken hem giderken. Çevirip şöyle boncuğu çevirip tekrar sık iğne ile batıyoruz. bir, iki, üç. üç tane zincir çekiyorum. iki tane kapattım. bir, iki, üç. Zincir çekip çevirip üç boncuğumuzun arasına batıyorum yine. Bu şekilde devam ediyor. Sonra buraya üç boncuk alıyoruz yine. üç boncuğu yine tekrar aynı yere batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip diğer bir boncuk kalacak şekilde batıyoruz. Burada kirpiklerimizi yapmaya başlamak için. Sonra bir tane zincir çekip bir boncuk alıp şöyle bir boncuk alıyorum, çeviriyorum oyamızı. Şöyle. Sonra buradaki çekmiş olduğumuz zinciri dolduruyoruz. bir, toplamda beş tane. iki, bir tane akıtıyorum boncuk. üç, Bir tane akıtıyorum. dört ve sonuncuyu yapıyoruz. Bir tane daha akıttım. beş. beş boncuk yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Hemen kendimizde bir boncuk kalacak şekilde üçlü boncuğa batıyorum. Şu şekilde. Sonra üç boncuk alıyorum. Çevirip yine batıyorum. Burada bir, iki, üç tane zincir çekip iki tane boncuk alıyorum. bir, iki, üç. Burada üstüne gitmeyi göstereyim. Daha fazla uzatmayayım. Anlamışsınızdır herhalde. Şuradan direkt üzerine gitmeye gidelim bakalım boncuk almadan. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi şu üzerine gidelim, fazla zamanınızı almayayım. Burayı anlamışsınızdır herhalde. Anlamadıysanız da tekrar baştan izleyip yapabilirsiniz. üç tane çekmiştik. dört, beş. Hemen şuradan yalancısız şu iki boncukların arasına batalım. Şöyle çevirelim. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane yeterli mi? altı, dur bakayım. yedi tane çekeyim şöyle. İki boncuğun arasına batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hemen diğer iki boncuğun arasına batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet hanımlar, bu şekilde devam ediyoruz. Ben biraz ilerletirim. Modeli koymak için, şöyle göstermek için. Gördüğünüz gibi oldukça güzel gözüküyor. Evet, şu şekilde. Bir, bir videonun daha sonuna geldik hanımlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için abone olursanız sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.